İki yıldır mücadele vererek savaştı ölüme erken diyerek. Bekledi bu günü kendi bilerek. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Acılara pes eylemiş Sinan'ım. Yaşı çok genç idi, buna yanarım. Bundan sonra ben Sinan'ı ararım. Aldı yiğidimi bu zalim kanser. Yiğit tüm halkına sevilen gençti. Gençliğe örnekti, ışıklar saçtı. Zalim felek seni kurban mı seçti? Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Gözlerden yaşları sel olup aktı. Bu genç ölüm işte Nurhak'ı yaktı. Yavruları masumdu, halkına baktı. Aldı babasını bu zalim kanser. Emmileri birer birer yıkıldı. Sinan'ı duyanlar yola döküldü. Anasına bakın, boynu büküldü. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Rüyasında araba çarpmış Sinan'a. Anlatmış babaya, nasıl dayana. Haberi duymamış, vay benim ana. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Sazına merak var, çalar sazını. Felek böyle yazmış alan yazını. Körpe bıraktılar bir çift kızını. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser.
Son rızalık için koydular sala. Nasıl bilirsiniz sordular halka. Eyvallah diyerek yürüdü hakka. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Rızalık alındı, oldu bir melek. Kızından geldi en yüce dilek. Bizi babamızdan eyleme felek. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Doktor geldi, başucuma dikildi. Bülbülün canından canı eksildi. Gözyaşlarım gurbet ele ekildi. Aldı Sinan'ımı bu zalim kanser. Aldı Sinan'ımı. Aldı. Şiir Davut Bülbül. Seslendiren SernilDestina.